Rüyada ağaç görmek. Rüyasında yapraklı ağaç görmek yeni işlere girişeceğinize, bütün sıkıntılarınızdan olanakların, imkanların çoğalacağına, aile hayatınızda mutluluğa erişeceğinize işarettir. Rüyada yapraksız ağaç görmek yoksul biriyle yapılacak evliliğe böyle kısıtlı bir gelir edinilecek bir işe başlamak anlamına gelir. Ağaçlar kadınlara ve ahlakları farklı çeşitli erkeklere işaret eder. Ağaç görmek mesela kavgaya da işaret eder. Tanınmayan böyle yabancı ağaçları görmek endişe, şiddet ve bağırmaya işarettir. Ancak rüyayı görenin sıcaklıktan dolayı ağaçların gölgesinde gölgelenmesi veya yağmur yahut hayvan korkusundan ağaçlara sığınmasının tabiri ise rızka ve güçlü bir kimseye dayanmaya işaret eder. Kına, gül, sorhan ağacı gibi böyle yalnız kokusu olan ağacı rüyada görmek iyilik sahiplerine, amelsiz ilme veya bir şeyi yapmaksızın söylemeye. Adam anlatıyor ama kendi yapmıyor. Buna işarettir. Böyle turunç, limon, ağaç kavunu, efendim portakal, mandalina gibi hem kendisi yenen hem de koklanan ağaçları görmek diş ve içinin iyiliğin, dışın ve için iyiliğine, ilimle beraber amelin ve sözle beraber fiilin bulunmasına işaret eder. Yani içi dışı bir, anlattıklarıyla yaşantısı uyuşan bir insana işaret eder. Hurma, ceviz ve bunlara benzer kokusu olmayıp yalnız meyvesi yenen ağaçları görmek kendilerinden ancak zahmet çekmekle bir şeyin alınması mümkün olan büyük kimselere işaret eder. Böyle selvi gibi, çam gibi yapraklarıyla deri tabaklanan meyvesiz ve kokusuz ağaçları görmek, o da kardeşlerim cimriliğe işaret eder. Yaprağını döken ağaçlar görmek duruma göre fakirliğe, zenginliğe, ezberciliğe, unutkanlığa, üzüntü ve sevince işaret eder. Yaprağını dökmeyen ağaçlar görmek uzun ömre, rızkın devamına, zenginliğe, dinde sebat etmeye işaret eder. Ağaçların üzerine yattığını gören kimsenin çocuğu çok olur derler.
Ağaç üzerinde bulunduğunu gören kimse çekindiği şeyden kurtulur. Bir kimse rüyada bir ağaç ekse ve o ağaç filizlenmeye başlasa o kimse bir aileye damat olmakla şereflenir. İyi bir aileye. Çınar, selvi, ilgun gibi meyvesiz büyük ağaçlar kötülük düşünen sahibi kendilerinde mal ve hayır olmayan adamlara işaret eder. Dikenli ağaç görmek maksadı güç ve çetin bir adama işaret eder. Rüyasında bir ağaç kestiğini gören kimsenin eşinin öleceğine işarettir bu rüya. Birisine biat ettikten sonra döneceğine işarettir. Bir ağacın kuruduğunu görmek orada hasta veya kaybolmuş bir kimse öleceğine işarettir. Ağaç kabuğu görmek mesela rüyayı gören kimsenin malının bereketi olarak ifade edilir. Rüyada kendi bahçesine bir takım ağaçlar diktiğini gören kimsenin bir takım çocuğu dünyaya gelir ki onların ömürlerinin uzunluk ve kısalığı o ağaçların ömrü nispetindedir. Ağaç Allahu Teala'dan olan nimete de işaret eder. Kuru ağaç kardeşlerim, rüyada kuru ağaç görmek hidayete işarettir. Halkla beraber, bir toplulukla beraber bir ağacın altında oturmak rüya sahibinin Kur'an'a ve sünnete uyduğundan dolayı Allahu Teala'nın ondan razı olacağına işarettir. Eğer bu rüyayı gören asi ise Allahu Teala'ya tevbe edeceğine işarettir. Böyle cennette tuba ağacı gördüğünü düşünen, hisseden, onu hisseder zaten bir insan. Onun gölgesinde duranın veya ona dayanan kimsenin yerinin güzel olacağına işarettir. Kardeşlerim, ağaç böyle önemli. Yani cenneti görür mü insan rüyasında? Benzetir bir takım şeyleri, hisseder ama yani. Rüyasında dağlarda, derelerde böyle bulunan ağaçlar görmek umulmayan yerden gelecek rızka işaret eder. Böyle hurma ağacı gibi iyi ağaçlar güzel söze, efendim böyle soğan, sarımsak, Ebu Cehil karpuzu gibi kötü ağaçlarsa çirkin ve yaramaz sözlere işaret eder. Rüyada bir ağaçtan o ağaca ait olmayan meyve topladığını görmek helal olmayan bir malı alacağınıza, aldığınıza işarettir. Rüyada ağaç kesmek, kesen kimseye ve onun ev halkına erişecek bir hastalığa işaret eder. Ağaç üzerine çıktığını gören kimse bir adamı bir şeyden men eder. Engeller yani. Ağaçtan düşüp orada öldüğünü gören kimse yapacağı bir kavgada öleceğine işarettir. Eğer eli kırılsa erkek veya kız kardeşi bir adamla yaptıkları kavgada öleceğine işarettir. Eğer iki ayağı kırılsa bir dava uğrunda malı gideceğine işarettir. Rüyada Kur'an'da övülen zeytin ağacını diken olarak görmek, o ağacın dikenleri rüya sahibini kötülükten koruyacağına işarettir. Rüyasında böyle çok fazla hurma ağaçlarını görmek, o ağaçların sayısınca böyle adamlara, efendim çalışanlara falan böyle sahip olacağına, emrinde o kadar insan olacağına işarettir. Eğer hurma ağaçları bostan ve hurma ağacı olmayan herhangi bir yerde olsa onlara sahip kimse için akar, efendim tarla veya çiftliktir. Rüyada hurma ağaçlarının meyvesine yetiştiğini gören kimseye bir takım adamlardan veya tarla, çiftlik gibi şeylerden mal isabet edeceğine işarettir. Eğer rüyasında ceviz ağacı görse cimriliğe, faydasız ve güçlük çıkaran bir adama işarettir. Ceviz ağacının meyvesi de meşakkat ve zahmetle elde edilecek bir mala işaret eder. Bazen de ağaç görmek dükkanlara, sofralara, hizmetçilere, hayvanata, lokanta, ambar, mahzen gibi böyle bilinen diğer yerlere de işaret eder. Bir kişi rüyasında bir ağacın düştüğünü veya kesildiğini yahut yandığını ya da şiddetli bir rüzgarın kırdığını görse ölecek veya öldürecek bir erkeğe veya bir kadına işaret eder sevgili kardeşlerim. Ağaç konusu tabii çok çeşitli olduğu için ağaç türleriyle ve ağacın rüyada gördüğümüz farklı şekilleriyle beraber irdelemeye, incelemeye, sizlerle bu güzel bilgileri paylaşmaya gayret ettim. Rabbim rüyalarımızı hayırlara çıkarsın inşallah can kardeşlerim.